Arkadaşlar kaldığımız videoya geriden başladık işte. Gene ısırıyor. Gene de çok acıtıyor. Video ne zaman sonlanırım? Birazdan sonlanacağız. Şimdi biraz size yakından göstereyim. Çok ısırıyor. Şu tırnaklarını göstereyim. Tırnaklarını kesmek gerekiyor. Ama gagasını da şuradan kesmek gerekiyor. Şu iz var ya biraz. Oradan şöyle. Şura var ya. Şu öyle kesmek gerekiyor orada. Tırnaklarının da çok olarak şuralar uzar. Şuraları kesmeliyiz. Tamam mı? Video sonlanıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi iyi hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Baba.